Merhaba arkadaşlar. Düğünümüzü yaptık. Çok güzel bir düğündü. İçerikleri zaten sizlere göstereceğiz. Yalnız tek sorun şey, e, birkaç tane videoda anca çıkartabilirim. E, tek videoda yapacak olursam ortalama bir buçuk saatlik bir video yapmam gerekiyor.
Hepsini de hepsini de kesmek istemiyorum çünkü o kadar güzel bir düğündü ki yani kesip e, onları ya hepsini görmenizi istiyorum çünkü mükemmel bir düğündü. Hepsi bir ayrıntı kesinlikle.
Şarkı söyleyenler var, oyun oynayanlar var, yürüyüş yapanlar var.
E, güzel bir düğündü. Neden? Çünkü e, bu düğün en küçükten en büyüğe kadar o kadar güzel hitap etti ki.
Hitap ediyor.
Yani küçükler ayrı oynadılar, para aldılar, bahşiş aldılar. Büyükler ayrı şarkılar söylediler. Herkes mutlu oldu. Yani küçükler oynadı, büyükler şarkı söyledi, oyun oynadılar.
Herkes iyiydi, mutluydu herkes.
Herkes çok mutluydu. Herkes oturmadılar. Bu arada sürekli önümüze yemekler geldi. O kadar çok yemek vardı ki tatlılar, yemekler.
Herhalde on beş yirmi bardak çay içtim sadece. Kafayı yedim.
Masamız masamız full doluydu ama güzel bir şey vardı. Düğün bittikten sonra herkes yemekleri paket veriyorlar ve paketle eve götürüyor. Yani israf etmiyorlar. Buradaki paketlere koyuyorlar ve eve götürebiliyorlar. Böyle bir güzelliği var.
Aynen öyle.
Ben mükemmel derecede çok beğendim. Servis mükemmeldi. Buranın garsonları mükemmel, gülümsüyorlar. Herkes oyuna kaldırdılar. Yani çok güzeldi.
Bir şey soracağım. Ee, siz bu düğünde e, oyun oynamaya çıktınız mı? Şey,
Evet.
Çıktık. Kaç defa çıktım hem de.
çıktınız değil mi? Ee, size ne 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 oyun oldu? Size ne dedi mesela şey?
Ya Kırgız oyunlarıyla Türk oyunları arasında fark var. İster istemez ayak uyduramıyoruz. O da bize garip geliyor.
Evet, mesela siz çıktınız değil mi? Sizi çağırdı mı?
Yo.
Yo, herkes
Misafirler hepsi elimizden sırayla tuttu çıkardı.
Çıkardı misafirler değil
Evet.
buradaki herkes elimizden teker teker tutup bizi çıkarttı.
mi?
Sanki on yıldır birbirimizi tanıyoruz gibi. Herkes çok yakındı. Yani herkes elinden tuttu. Saatlerce oyun oynadık. Ee, daha sonra bizi tanıdıktan sonra herkes artık e, ismimize hitap edip bizi çağırmaya başladılar. İşte Samet gel, işte o şekilde bizi çok iyi karşı...
Senin lakabın Hürrem Sultan oldu.
<laughs> Benimki Hürrem Sultan oldu.
<laughs>
Onunki
Sultan Süleyman oldu.
Samet. Samet aşağı, Samet yukarı.
Samet. Evet, sürekli onu çağırdılar. Çok memnunlardı.
Adamla kanka olduk resmen ya.
Kaza bir şey daha soracağım. Size bu bizim YouTube'da bakan arkadaşlara kazandığım falan filan bir şeylerinizi anlatabilir misiniz? Yoksa
Tabii tabii o, o dans yarışmasında falan kazandık, birinci olduk. Bin soma aldık. Ee, aynı zamanda bir tane termos, bir tane de e, havlu takımı gibi bir şeydi yani.
Aa evet.
sadece termos mu yoksa Önünde de bir şeyler var mıydı?
Tabii.
Tabii bir som aldım ya işte.
Ve termos aldın, tamam mı?
Evet.
Termos aldık, bir de havlu takımı aldık.
Ee, tamam.
Evet, çiftler çıkıyor, oyun oynuyorlar.
Hı.
Kazandınız.
Ondan sonra kazananlara ödüller veriyorlar.
Kazandık.
Ee,
Buraya gelen misafirlere de bu gördüğünüz masa şu an boş. Ama burada hediyeler vardı.
ee.
Ee, buradaki herkese şarkı söyleyen, yani bu düğünü güzelleştiren herkese, e, katılan herkese hediye, hediye gönderdiler.
Bayağı uzun.
Herkesi şu an bu sizin e, herkes burada misafir boş el gitmedi değil mi?
Yok. Kimse boş çıkmadı.
Ha.
Herkes dolu.
Herkes doluydu. Herkes çok mutluydu.
Biz, biz iki çanta geldik, altı çanta çıkıyoruz.
Biz iki, iki çantayla geldik. Şimdi Sümeyra gösterir misin çantalarımızı?
Göstermeye birazcık şey oluyorum ama. Bayağı bir. Şuranın altında da var.
Evet.
<laughs> Şurada da var.
Bu kadar çantayla çıktık. Çok yorulduk ama değdi. Gerçekten mükemmeldi. Şimdi biz yola çıkacağız. Artık eve geçme zamanı. Yarın tekrardan düğün sonrası gezmeye devam edeceğiz.
İnşallah. Ayağa kalkabilirsek.
Kırgızistan her şey için çok teşekkür ederim.
Teşekkür ederim.
Bizi çok güzel karşıladınız.
Görüşürüz. Teşekkür ederim.